Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Araba düşüyor.
Arabaları mı dizdiniz?
Araba değil.
Ne var orada?
Arabada.
Kara Panter.
Bir de dinlendiği var. Bir de uçaklar.
<laughs> Bakayım Kara Panter'in neyi var?
Bir de
Bakayım.
Bir de Barbie'ne bak.
Bakayım Kara Panter'in tırnaklarına.
Bak anne buraya bak, bir şey oyuncak.
Evet, bir sürü oyuncak bakalım. Oo, bir sürü araba dizilmiş burada. Robot var.
Bir de bu robot.
Evet, o arabaları ne yapıyorsunuz?
Diziyor.
Dizin satıyor musunuz o arabaları?
Bak burada.
Uçak da mı satılık?
Evet.
Ne kadara satıyorsun uçağı?
Evet.
5 lira.
Burada da araba olabilir. Anne sen arabasın.
O daha mı ucuz bir araba?
Arabasın mı?
Ben ne alabilirim?
Ama sen de orada bunu arabilir. Ama
Ben neyi beğendim biliyor musunuz? Orada bir kırmızı otobüs var. O kırmızı otobüsü verin bakalım bana.
bunu
Evet. Bakayım.
bundan mı yok?
Oo, bu kırmızı otobüs ne kadar peki?
3 lira. Bayi 3.
3 lira. 3 lira.
Alabilirsin.
Tamam, alabiliyor. Alırım o zaman ben sizden bunu.
O sen ne taşıyorsun?
Çok beğendim bu kırmızı otobüsü.
Arabadan sen de bunu alabilirsin. Bunu istersen bunu.
Bakayım, bu sarı araba.
Ama burada istersen
Oo, bu da çok güzel.
Bu da tiyatro işte.
ne basıyorsun?
Tamam, traktör ne kadar peki?
5. Alabilirsin. Burada da senin abi değil var.
<laughs> Tamam, ben buradan beğeneyim bakayım. Şu uçağı da istiyorum. Şu mavi uçak var şurada.
Bu sene de bu sene de burada da.
Hı? Bu ne?
Burada da ben hepsi.
<laughs> Bu da itfaiyenin, evet.
Bir de bana burada da var, denizi var.
Bakayım neler var başka. Robot var. Black Panther var satılık. Oo, ambulans var.
Burada da başına da var.
Ne var?
Var. Ambulans.
Ay, bunu da mı alayım? Tamam, bunu da aldım.
Bu sene de burada da acaba da var.
Oo. Çok şeyler beğendim. Black Panther'ı de beğendim.
Ayağına bak.
Aa, burada bir şey söyleyeceğim. Burada Batman arabaları da var.
Burada da adısı da var.
Aa, ben Batman arabalarını çok beğendim.
Bir de burada Uğur'cama babada şeyi var.
Öyle mi?
Bir de şey.
Ateşi içinde Batman'leri nerede peki bunun?
Şurada ondan gitmiş hatta.
Batman nerede?
Hatta gitmiş.
Batman.
Hatta gitmiş.
At da mı gitmiş?
Banka gitmiş. Sonra değil de bize.
Ha, öyle mi?
Abisine bindi.
Tamam. Şimdi buraya gelin, yanıma gelin benim. Tamam, onu çıkarmana gerek yok anneciğim. Gel. Onu çıkar. O zaman ışıklar kay, o zaman ışıklar söner, biz de video çekelim. Peki bu ne kadar bu Batman arabası? Ben bu Batman arabasını çok beğendim.
3, 5. 5 abi. Alabilirsin bunu. 5, 6, 7 tutur. Burada da aşama abi.
5 6 7 9. <laughs>
İşte burada da aşama bitti.
Aslanı istemiyorum. Aslanla sonra oynarız olur mu?
Bir de
Şimdi arabalarla oynayalım. Şimdi Black Panther'in arabası hangisi peki? Onu biliyor musunuz?
bunlardan yetiş.
Biliyoruz.
Hı?
Burada da bana da bir araba var.
Bunlardan değilsin. Bunlar da bari.
Evet, o araba nasıl gidiyor? Göstersene bana.
Bak bu da ateş. Bak bak bu yarış arabası.
Oo, Black Panther ile mi gidiyor?
Evet, böyle gidiyor.
Peki sen hangisini seviyorsun?
O da ne senin?
Siz hangi arabaları seviyorsunuz?
Bir de bu arabaya var. Sen bunu alabilirsin. Bir de ben sen bunu alabilirsin.
Evet.
Bir de bir araba var.
Tamam, bunu aldım.
Burada da yemek var.
Hı.
Bakın. Burada da iki ayak var.
Hı.
Ateş edebiliyor.
Bunu yapabilirsin.
Şunu
Bunu yapabilirsin.
O
bir de çocuğa ateş ediyor.
Burada da var. Bir tane
ateş ediyor. Ha.
Bak burada bak.
burada bak.
Bakacağım
Bakın bakın bana bak. Bak bana bakın.
bana bakın.
Bak.
Anne bak.
Hadi bakalım.
Bakın bana.
Oo, ateş etti. Bir dakika Bir dakika tekrar gösterelim.
Gördüm ateşi.
Şu ateşi takalım şöyle. Bir dakika bekle bekle.
Hayır şey. Bak bir
Şöyle bekle. Bir dakika bekle anneciğim.
Bak.
Göster şimdi nasıl ateş ediyor.
Bir de bunu yaptı.
Oo! Tekrar.
Anne biliyor musun?
Öbürsünü takama. Şimdi tekrar. Oo, ateş etti. Hadi Aras da hadi.
Gördün mü?
Hadi Aras.
İki mavi.
Ateş ettir.
İki mavi. Bunu da hepsini.
Oo, o da ateş etti.
Bir de.
Süper. Al ateşleri de.
Aa, benim ateşi nerede?
Tamam. Dur dur dur. O şimdi taksın kardeşin. Hı. Al sen de bunu.
Ama o boya ateşini var.
Versene anneciğim kardeş. Heh. Senin ateşin diğeri nerede?
Aa!
Arden o Aras'ın ateşi. Onu ver anneciğim kardeşine.
Bak.
Tam çığlık atma onu böyle ayakta tutarız. Şöyle ayakta durur. Al Aras sen de ateşini.
Burada.
Şimdi Arden ateş edecek.
Bir dakika.
Hadi bakalım. Ateş. Hadi.
Anne çekil.
Hadi.
Çekil.
Çekildim. Hadi.
Hadi. Ben ateş ettim şimdi.
Ateş. Hadi.
Sen ateş ettim. Bana bakın.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Bakalım. Dur şimdi anne göstersin istiyorsan. Oo, bu sefer Aras ateş etti.
<laughs> İkisini de ittim.
Bakalım. Bozuldu mu anneciğim?
Bunu böyle ama.
Bakabilir miyim?
Bir de batıyor.
Bir bakalım. Şöyle sana doğru tutayım.
Ona bir de batıyor.
Oo. Hadi Aras sen de göster anneye. Nasıl takıyorsun ateşlerini?
Bak bak anne bak. Bu mama bir kişi kalkmıyor.
Takıyor.
Bulundu.
Bakayım Batman'lerinize.
Buraya koydu. Gitti.
Evet.
Var ya gitti ateşi var.
Bakayım senin Batman'ine. Arden. Evet, içine mi oturdu? Evet, şimdi kapanıyor.
Ama niye kapanmıyor?
Kapanır anneciğim. Düzgün oturtursan kapanır. Bence oturtturmayın. O kırmızı şeyde ayakta dursun, ateş etsin Batman arabası. <laughs>
Hayır.
Ya bak. Çok güzel bir Batman. Kıyafetine bakabilir miyim Batman'in?
Bak burada da ya yaşa.
Bir de sarı montu var. Evet, yarası var.
Beni ya yaşa.
Bakayım.
Bizi oturuyor havada.
Hı.
Ya yaşa bak ya yaşa.
Havada diyor.
Bir de havada diyor.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Normalde Batman buraya oturuyor. Burada ayakta duruyor. Buraya takıyorsun.
Evet. Bye
<laughs> Bye bye.
Ama bu ne?